Cinsel istek bozuklukları dediğimiz zaman genellikle kadınlar aklımıza gelir. Fakat son zamanlarda gerek sosyal medyanın çok fazla kullanılması ile ilgili olsun, gerekse de bazı pornografik izlemelerin artmasıyla beraber daha kestirme, daha haz odaklı, daha sonuca yönelik, daha kısa süreli, hızlı hazza yönelme eğilimleri oluştuğu için cinsel isteksizlik erkeklerde de görülmeye başladı. Erkeklerdeki cinsel istek bozuklukları genellikle sertleşme ile alakalı ya da erken boşalma ile alakalı olabiliyor ya da hiç istek oluşmaması, cinsel isteğin oluşmaması, şehvetin, libidonun yükselmemesi gibi de bunu söyleyebileceğimiz bir durum. Bunu ereksiyon ya da sertleşmenin olmaması, olsa bile çok hızlı bitmesi şeklinde değerlendirebiliriz. İsteksizlik erkekte ne kadar zamandır var? Ergenlikte neler yaşamıştır? İlk cinsel deneyimleri nelerdir? Ya da deneyimi olmuş mudur? Bunlar önemli. Evli ise eş ilişkisi nasıldır? Elbette cinsellik tek başına olan bir şey olmadığı için bir eş, bir partnerle birlikte yapılan karşılıklı bir eylem olduğu için burada partnerimizin davranış şekli, onun yaklaşımı ya da ilişkimizin kendi karakteri, ilişkimizin yaşadığı sorunlar, yani kadın erkek ilişkisi anlamında ilişkisel düzeyde yaşadığımız sorunlar da yine bizim cinsel hayatımızı çok yakından ilgilendirir. Bütün gün kavga ettiğimiz, bütün gün birbirimize küs kaldığımız, birbirimize konuşmak istemediğimiz, yanlış anlaşıldığımızı düşündüğümüz bir partnerle gece yatağa girdiğimizde bir cinsel istek oluşmaması, isteksizlik oluşması doğal görülebilir. Sadece cinsellik değil, genel anlamda ilişkiyi bir bütün olarak değerlendirip orada onu da bir görüp değerlendirmekte fayda vardır. İlişkinin dışında, bu ilişkiye bakmamızın dışında da başka parametreler de yine var elbette. Yine kişinin kendi cinsel geçmişi, belki cinsel yolla yaşamış olduğu rahatsızlıklar, belki şu anda yaşadığı sağlık problemleri, kronik sağlık problemleri olabilir, sistematik rahatsızlıkları olabilir. Kullandığı ilaçlar olabilir. Son zamanlarda kullandığı ilaçları da değerlendirip check etmek gerekebilir.
Yani cinsellik sadece kendi başına bir şekilde değerlendirmek yerine pek çok açıdan bakıp bunları da göz önünde bulundurmamızda fayda vardır. İlaç kullanımı ile birlikte elbette yaşam alışkanlıkları, uyku, beslenme, obezite, erkekteki yağ oranı, hormonal durumlar, hormon, testosteron düzeyleri, buna bağlı olarak oluşan kendi bedenindeki durumlarla ilişkili şeyler de yine aynı şekilde bir isteksizliğe sebep oluyor olabilir. Yaşam alışkanlıkları, yaşam olayları derken de yaşadığı travmalardan bahsetmek burada doğru olabilir. Travmalar bizim böyle A eşittir B, B eşittir C gibi hani böyle insan hayatında şu şuna sebep olur, bu da buna sebep olur gibi bir şey bir şeye sonuç, sebep ve sonuç, aynı sebep aynı sonuca sebep olur gibi böyle bir şey düşünemiyoruz. Bir sebep başka birinde başka bir şekilde bir sonuca neden olabilir. Başkasında da tamamen bambaşka bir sonuca neden olabilir. İnsan faktörü bu anlamda tabii ki de önemli ve değişken bir faktör. Bunu da göz önünde bulundurmak, geçmiş yaşantısını, yaşadığı travmatik yaşantıları, travma geçmişini bilmek önemlidir. Travma geçmişimizle birlikte yine travmayla bağlantılı ya da bağlantısız da olabilir. Oluşturmuş olduğumuz bazı düşünce yanlışları diyelim ya da çarpıtılmış düşünceler, cognitive bias dediğimiz düşünce hataları diyebileceğimiz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Burada hep işte kendimize negatif süzgeçten bakmak, ya hep ya hiç düşünmek, işte mükemmeliyetçi olmak, ne bileyim böyle <clears throat> gelecekle ilgili felaket senaryoları düzenlemek gibi genel üzerimize sinmiş, tamamen bize ait bazı düşünce yanlışları, düşünce hataları olabilir. Bu düşünce hatalarıyla birlikte bizim üzerimize sinmiş yine negatif inançlarımız olabilir. Core belief dediğimiz çekirdek, negatif, içselleştirdiğimiz inançlarımız da elbette olabilir. Yine mükemmel olmalıyım, hata yapmamalıyım, her şey tam olmalı, işte yanlış bir şey yapmamalıyım, ben değersizim, önemsizim, işte kimseye güvenemem, kendimi ifade edemem gibi kendimizin böyle çok derinlerimizde olan, farkına bile varmadığımız, hayatımız içerisinde, yaşantımız içerisinde bu süzgeçten geçirerek yaptığımız hareketlerimiz, düşüncelerimiz muhakkak oluyor. Elbette bunları da değerlendirmek, bütün üzerimize sinmiş olan hayata dair, geleceğe dair, yaşantımıza, işimize, partnerimize, ilişkilere dair Bakış açımız nedir? Orada neleri negatif algılıyoruz? Neler bizi baskılıyor? Nasıl bir baskı altında hissediyoruz? Belki bunu bir performans gösterme gibi algılayabilir erkekler. Sayı, süre vesaire gibi şeyler açısından kendilerinin bir spor müsabakasına girmiş gibi, sahneye çıkmış gibi, sahnede bir performans gösteriyormuş gibi kendilerince böyle bir şey de oluşturmuş olabilirler kafalarında. Bütün bunların burada terapi odasında değerlendirilip tek tek üzerinde durulması gereken önemli konular olduğunu düşünüyorum. Erkekte cinsel isteksizlik elbette üzerinde durulabilecek ve de sonuç alınabilecek bir konu. Çiftlerle birlikte genellikle çalışıyoruz bu tür durumlarda. Çünkü çift ilişkilerinde burada, bu odada değerlendirmek, onun üzerinde de dokunulması gereken, çözülmesi gereken, belki aydınlatılması gereken alanlar olabileceğini biliyoruz. Bu anlamda çiftlerle birlikte çalışmak genellikle daha doğru, daha yolda temiz temiz yürümek anlamında bizim işimize yarayan bir şeydir. Çift terapileriyle, cinsel terapiyle bu tür isteksizlik kadında ve erkekte yola birlikte devam etmek açısından bize iyi bir ışık tutuyor. Teşekkür ederim.